Merhaba sevgili gençler. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ben Hatice Özçelik Kartal, Hatice hocanız. Deşifre Edebiyat'ta benimle beraber yazım kurallarını e, dinleyeceksiniz inşallah, öğreneceksiniz. E, bir kelime bir kural, beş dakika beş kural şeklinde bir e, format hazırladım sizin için ve bu formatı hazırlarken de özellikle Ö S Y M'de çıkan e, kelimelere veya T D K'de kullanılan, yazım kılavuzunda kullanılan kelimeleri örnek olarak kullanmayı tercih ettim. Çünkü Ö S Y M de bu şekilde genellikle soru hazırlıyor. beş dakika şeklinde videolar hazırlamaya gayret edeceğim. Biliyorsunuz yazım kuralları biraz ayrıntılı bir konudur. Kurallardan oluşan bir konudur. Çok fazla da sıkılmanızı istemiyorum. beş dakika şeklinde video bir, video iki şeklinde devam ederseniz ve şu özellikle önemli, yazım kurallarını unutmamanız için zaman zaman da konu tekrarı yaparsanız videolardan olabilir veya notlarınızdan olabilir. Ben verim alacağınızı düşünüyorum. Hadi hemen çok fazla vakit kaybetmeden, beş dakikamızda çok fazla ziyan etmeden konu anlatımına başlayalım. Gördüğünüz gibi çok çıkan kelime örnekleriyle yazım kurallarını anlatmaya çalışacağım ve bu e, kelimelerimizin çoğu çıkmış e, kelimelerden olacak. Bu şekilde bir tasnifleme yapmaya çalıştım sizin için. Yok oluş, kabul eden, teessüf ederim, arz ederiz, fark etmez, seyir mi edeceğiz, hak ettiği. Bunlar Ö S Y M'nin genellikle sorduğu kelimelerdir. Hatta şu kelime özellikle iki bin yirmi bir T Y T'de çıktı diye hatırlıyorum. Şimdi gençler buraya baktığınızda olayımız şu. Eğer etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak bunların hepsinin yardımcı fiil olduğunu biliyorsunuz birleşik fiiller konusundan. Bu şekilde kurulan birleşik fiiller ilk kelimesinde herhangi bir ses düşmesi veya ses türemesine uğramazsa, yani bakın iki tane ses olayımız var. Ses düşmesi veya ses türemesine uğramazsa ayrı yazılır. Şimdi baktığımda kabul kelimesinde ilk kelimelere bakıyorum fark ettiyseniz. Teessüf kelimesinde, yok kelimesinde, arz kelimesinde, fark kelimesinde, hak kelimesinde herhangi bir ses türemesi veya düşmesini görmüyoruz. O yüzden ayrı yazıyoruz. Mesela şu da geçen senenin sorusuydu. Eğer şöyle yapsaydık, seyrettim deseydi bitişik yazılacaktı. Çünkü burada ünlü düşmesi olacaktı. Ama bu tarz soruları yaparken cümlenin tamamını okuyun. Seyrettim değil de biz bu durumları seyir mi edeceğiz şeklinde bakın farklı bir kullanım var. Bu kullanımda ayrı yazılıyor. Ve Ö S Y M özellikle son iki üç senedir birleşik kelimeler, ayrı yazılan birleşik kelimeler, bitişik yazılan birleşik kelimelerle ilgili çok fazla soru türetmeye başladı. O yüzden sizin için bu konuyu yıldızlıyorum. Mutlaka bu kuralı unutmayın. Şimdi ikinci sayfamızda bir kelime bir kuralda başka bir e, kelime örneğimiz var ve başka bir kuralımız var. Bunun da tam tersi oldu şimdi. Eğer Özgün biçimleri tek heceli bazı Arapça kökenli kelimeler. Yine etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle birleşirken ses düşmesine, ses değişmesine veya ses türemesine uğruyorsa bitişik yazılır. Biraz öncekinin tam tersi. Bakın mesela biraz önce söylemiştim. Benim kelimemin aslı seyirdir. Ünlü düşmesi olduğu için bitişik yazılmıştır. Kelimemin aslı hükümdür. Ünlü düşmesi olduğu için bitişik yazılmıştır. Kelimemin aslı cazip kelimesinden geliyor Arapça caziptir. Ünlü düşmesi olduğu için bitişik yazılmıştır. Kelimemin aslı kahırdır. Ünlü düşmesi olduğu için bitişik yazılmıştır. Şurada ünsüz türemesi vardır. Şurada da ünsüz türemesi vardır. İşte bu Arapça kökenli kelimeler bizim fiillerimizle birleşirken ses düşmesi, ses değişmesi veya ses türemesine uğradıkları için bitişik yazılıyorlar. Mesela bir tane daha örnek aklıma geldi şimdi. Kaydoldum derken, kaydoldum derken kelimemizin aslı kayıttır. Şurada e, ünlü düşmesi olduğu için yine bitişik yazılmıştır. Hemen üçüncü sayfama geçtim. Burada iki tane farklı kuralımız var. Şu bizim üçüncü kural, kuralımız oluyor. Şu da dördüncü kuralımız oluyor. Yalı çapkını, bülbül yuvası, cam göbeği, su çiçeği, aslan ağzı. Şu kelimeler çıkmış kelimelerdir. Dikkatinizi çekerim. Olay şudur gençler. Kelimelerden her ikisi veya ikincisi, özellikle şu ikinci olayına dikkat edin. Birleşme sırasında anlam değişmesine uğruyorsa bitişik yazılır. Özellikle cümlenin gelişinden veya kelimenin cümle içindeki anlamından yola çıkarak bunu rahatlıkla tespit edersiniz. Mesela bahçemize bir yalı çapkını konmuştu. Bir kuş türüdür. Şimdi bu yalı çapkını gerçekten şurada yalı ve çapkın kendi anlamının dışında kullanılmış. Hani dedi ya anlam değişmesine uğrarsa bitişik. Kendi anlamında kullanılmadığı için bitişik. Ee, en sevdiğim tatlı bülbül yuvasıdır. Şimdi eğer şuradaki yuva gerçekten yuva anlamında kullanılsaydı ayrı yazılacaktı. Ama artık bu bir tatlı ismi yerine kullanıldığı için bitişiktir. Cam göbeği rengini çok severim derken. Şimdi bakın burada gerçekten göbek değildir. Artık bu bir renk ismi olduğu için bitişiktir. Su çiçeği. Şuradaki çiçek, hani dedik ya ikinci kelime, gerçekten çiçek anlamında değildir. Artık bir hastalık ismi olduğu için, anlam değişmesine uğradığı için bitişiktir. Aslan ağzı gerçekten aslanın ağzı değildir. Artık bir çiçek ismi olduğu için bitişiktir. Yani bu ayrı yazılma, birleşik yazılma olayındaki bizim genel kuralımız kelimelerden her ikisi veya ikincisinin anlam değişmesine uğrayıp uğramaması baz alınıyor. Dördüncü kuralımıza baktığımızda yine şu akşamüstü Ayaküstü kelimelerine dikkat edin. Özellikle akşamüstü kelimesi çıkmıştır. T, e, Ö S Y M tarafından sorulmuştur. Bunda da olayımız şu. Somut olarak yer bildirmeyen alt, üst, üzeri sözlerinin sona getirilmesiyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Bakın akşamüstü soyut. Ayaküstü, ayağımın üstünde yara çıkmış anlamında değil. Bu bir durum bildiriyor. Ayaküstü konuştuk şeklinde. Olduğu için, soyut olduğu için bitişik. Bilinçaltı, bakın soyuttur, bitişik. Mesela ben bunu bilinçaltı değil de toprak altında solucan gördüm deseydim gerçekten somut olduğu için ayrı yazılacaktı. Ama bilinçaltı soyut olduğu için bitişik yazılmış. Gözaltına alınmak, burada da bir durum ifadesi vardır gençler. Ama gözümün altında yara çıkmış deseydim ayrı yazılacaktı somut olduğu için. Bu gözaltına alınmakta yine bir durum ifadesi olduğu için bitişik yazılmıştır. Ve gelelim son kuralımıza. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy, semt, semte de ekliyorum çünkü çıktı. Sözler küçük harfle başlar. Şimdi burada Konya bizim özel ismimizdir ama il ona dahil değildir. Doğancılar semti, Doğancılar bizim semtimizin ismidir ama semt ona dahil değildir. Bu arada şu Doğancılar semti çıktı, soruldu. Şu da soruldu. Uzungöl beldesi. İkisi T D K'de de vardır. Uzungöl beldesi örneği bu arada. Uzungöl oranın ismidir, beldenin ismidir ama belde ona dahil değildir. Mesela ne olsun? Ürgüp diyelim. Ben Nevşehir'de olduğum için Ürgüp'ü kullandım. Ülgü, Ürgüp ilçesi derken i'yi ne yapıyormuşuz? Küçük yazıyormuşuz. Ö S Y M özellikle e, bu konuyu çok seviyor ve bunun haricinde gençler yine girdiğiniz denemelerde bu konuyla ilgili konu anlatımlarına da çok denk geleceksiniz. İnşallah beş dakikayı aşmamışımdır. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Yeni bir konu anlatımında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.